Hepinize iyi günler. Levay T V'den yeni bir videomla beraberiz. Bugün size ekşili ve terbiyeli sulu köfte tarifi yapacağız. Evet, yanımda Nihal Hanım var. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet Nihal Hanım, e, ekşili ve terbiyeli sulu köfte çok duymuştum. Ama hiç tatmadım. Çok merak ediyorum. Çok lezzetli olduğunu söylüyorlar. E, tarifinden bahseder misiniz? Malzemeler nelerdir?
iki kaşık e, pirinç, bir kaşık ince bulgur, esmer.
Evet, şöyle gösterelim. iki kaşık pirinç dediniz.
Evet.
Normal e, pilavlık pirinç değil mi?
Evet.
Evet.
Bir kaşık ince bulgur,
İnce bulgur. Buna dikkat ediyoruz. İnce bulgur olacak.
üç yüz elli gram kadar kıyma,
üç yüz elli gram kıyma. Evet.
iki havuç,
iki tane havuç.
dört tane orta boy patates, soğan bir, bir adet, e, terbiyesi için üç kaşık yoğurt, bir yumurta sarısı, yarım limon.
Evet. Evet. Tamam. Yarım limon. Bu gerekli malzemeler bunlar. Peki bunlar ne oluyor Nihal Hanım? Un mu?
Köfteleri e, yuvarlayıp una unda bulayacağız.
Evet.
E, daha sonra kaynayan suya koyacağız.
Evet. Şimdi bunu aşama aşama zaten göstereceğiz. Peki bu tarifiniz kaç kişilik?
dört ya da altı kişilik olabilir.
dört ya da altı kişilik olabilir diyorsunuz.
Evet.
Evet, şöyle malzemeleri bir daha gösterelim. Tabii ki ana malzememiz burada kıyma, pirinç, bulgur, patates, soğan, e, yoğurt, yumurta, un, baharat da var tabii ki.
Patates. İlk olarak pirinçle bulguru bir araya koyup kaynar suyla ıslatıyoruz.
Evet. E, işin sırrı bu. Kaynar suyla ısıtmak. Evet, o kaynamış şu anda su. Bulgurla pilavı karıştırdı.
yirmi dakika kaynamış suda e, bekleyip kabaracak pirinç ve bulgur.
Evet. Dikkat edin izleyenlerim. yirmi dakika bekleyecek, kabarması gerekiyor. Ne yaptı? Kaynamış bir bardak su koydu. Pirinçle bulguru birleştirdi. E, yirmi dakika beklenecek. Peki daha sonra patatesler tabii ki doğranacak.
Bir dakika karıştıralım. Şöyle bir karıştıralım.
Evet.
Evet, şimdi patatesleri ve havuçları küp küp,
Küp küp doğrayacağız değil mi?
evet, bir kaba doğruyoruz.
Tamam. Ee, çok merak ediyorum bu yemeği. Evet, yemeğimizin ismi, tekrar ismini söyleyelim. Terbiyeli, ekşili, sulu köfte.
Evet. Ee, Nihal Hanım, şu anda hangi aşamadayız?
Şimdi bulgurumuz ve pirincimiz e, yumuşar, yumuşarken e, kıymamızın içine soğan rendeledik.
Evet.
E, onu bekler, beklerken baharat atacağız.
Patateslerimizi, havuçlarımızı da doğradık küp küp.
Evet, suyun içinde kararma, kararmaması için suyun içinde bekletiyoruz.
Suda bekletiyorsunuz. Evet, bu da önemli bir püf nokta. yirmi dakika mı demiştiniz kaynar suda bekleyecek pirinç ve bulgur?
Evet, on beş yirmi dakika bekleyip suyunu süzdürüp kıymanın içine koyacağız.
Evet. Evet, bu da önemli.
Suyuyla birlikte değil.
E, suyu süzdür-, süzdürülecek.
Kıymamıza biraz karabiber,
Karabiber. Evet, karabiber koyuyoruz. Başka? Şimdi not alan izleyenlerimiz var.
biraz kimyon,
Ne kadar kimyon? Göz kararı mı?
göz kararı yani yarım çay kaşığı kadar, bir çay kaşığı kadar tuz.
Tamam. Tuz.
E, yumurtanın sarısını terbiyesinde kullanacağız. Beyazını da köftesi için koyacağız.
Bir daha söyleyebilir misiniz? Yumurta.
Bir yumurtanın sarısını terbiyesi için ayırdık şu tarafta.
Evet. Tamam.
E, beyazını kıymanın yani köftenin içerisine.
Evet, şu anda siz beyazını kıymanın içine koydunuz. Sarısı için de ayırdınız. Peki.
Evet, ayırdık. E, şimdi pirinç ve bulgurun suyunu süzdürüp kıymanın içerisine dahil edeceğiz.
Evet. Evet, şu anda e, bulgurla pirincimiz yirmi dakika bekledi suda, kaynamış suda. E, suyu süzüldü değil mi Nihal Hanım?
Evet, suyunu süzdürdük.
Peki şu anda ne yapıyoruz?
Kıymamıza ekliyoruz.
Tabii kıymamıza üzerine rendelenmiş soğan ve baharatlarımızı koymuştuk. Şu anda ince bulgur ve pirincimiz de konuldu. yirmi dakika kaynar suda bekledikten sonra şu anda yoğuracaksınız herhalde.
Evet, yoğurma aşaması önemli. Az yoğrulursa e, kaynar suya atıldığında dağılabilir. En az on dakika.
Evet, burası önemli. Demek ki az yoğrulmayacak. Yoğrulursa kaynar suda dağılır dediniz. Bir on dakika mı yoğuracak?
on dakika pirinç ve bulgurla bütünleşmesi için.
İyice yoğrulacak, bütünleşecek. Çok güzel. Evet, şu anda e, bu programımız Doyuran Lezzetler programımız ve yemeğimizin ismi Ekşili ve Terbiyeli Sulu Köfte. Günün yemeği bu arkadaşlar. Hepsini Levay T V aracılığıyla izliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. E Nihal Hanım, şuna dikkat ettim ben. Bu limonata mıdır?
Evet.
Kendiniz mi yaptınız, hazır mı bu? Sanki kendiniz yapmış gibi görünüyor.
Ev yapımı.
Ev yapımı. Oo, çok merak ettim. Eğer izin verirseniz başka bir videomda bu limonatanın nasıl yapıldığını tarif edebilir misiniz?
Ederiz.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Nihal Hanım'dan da bu sözü aldık.
Evet, e, Nihal Hanım'ın elinin lezzetli olduğunu söylüyorlar. Bakalım gerçekten yemeği güzel olacak mı? Heyecanla ve merakla bekliyorum. Evet, şu anda yoğurma işlemimiz devam ediyor.
on dakika böyle.
on dakika. Peki Nihal Hanım, bu unun esprisi nedir? Şu anda bir tepside un serpmişsiniz, onu görüyorum.
Yuvarladığımız köfteleri birbirine yapışmaması için unu, e, unun üzerine koyacağız.
Evet. Evet.
Biraz da e, gezdirerek üstünde e, misket şeklinde köfteler olur.
Evet. Peki şimdi bu sulu köfte diyorsunuz. Kaç bardak su konacak tencereye?
Köfteler hazır olduğunda tenceremize bir miktar e, sıvı yağ koyup
Evet. Evet, şurada tenceremiz var. Evet, sıvı yağ. Sıvı yağ derken hangi yağı tercih ediyoruz? Zeytinyağı mı?
zeytinyağı e, ya da arzu eden ayçiçek yağı.
Tabii hangisi isteğe bağlı. Şimdi tercih meselesi. Biz zeytinyağlı seviyoruz.
Daha sonra e, ocağın üzerine alıp e, ocağımızı yakıp e, patates ve havuçların suyunu süzüp e, birazcık yağda ateşte kavuruyoruz.
Evet. Evet, patateslerimiz burada bu arada. Evet. Ha, bu da önemli. Kavrulacak önce.
Biraz, çok uzun süre değil.
Anladım.
Üzerine üzerine altı bardak ya da göz kararı altı yedi bardak kadar su koyup kaynamaya başladıktan sonra köftelerimizi koyacağız.
He, şunu anladım. altı yedi bardak su konuluyor. Kaynamaya başlayacak.
Patatesin
Ondan sonra yoğrulan köfteler konulacak.
koyulacak. Biraz e, köfteyle birlikte kaynayan e, yemeğimiz e, altını kısıp e, terbiyesini ekleyeceğiz. E, terbiye en son.
Terbiye kısmı en son kısık ateşte o zaman pişmeye devam edecek bu esnada.
Evet.
Anladım. Peki. Evet, şu anda yoğurma işlemimiz devam ediyor. on dakika oldu mu Nihal Hanım yoğuruyorsunuz?
Evet, oldu.
Evet. Şu anda yuvarlama işlemi mi olacak?
Evet, yuvarlayacağız.
E, büyüklüğü ne kadar olacak demiştiniz? Misket büyüklüğünde mi?
Şöyle biraz isteğe de bağlı tabii.
Evet.
Bu şekilde.
Bu şekilde evet yapıyorsunuz.
Unun içine atıyoruz.
Ha, unun içine atıyorsunuz.
Hı hı.
Anladım. Ekşili denmesinin sebebi limon konulduğu için mi?
Terbiyesinde limon olması.
Ee, ondan dolayı ekşili deniliyor.
Evet.
İsmini duyuyordum. Bakalım. İnşallah güzel olur. Ben güzel olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Yeni bir damak tadımız olacak.
Şu şekilde çoğaldığı zaman şöyle sallayarak una bulanmasını sağlıyoruz.
Evet. Evet.
E, tencereye kaynayan tenceremizi alırken ununu eleyerek, yani çok fazla tencereye un gitmemesi için ununu eleyerek
Peki e, Nihal Hanım. Hı. Şunu sorayım. Neden una koyuyordunuz? Onun esprisi nedir?
birbirine yapışmaması
Yapışmaması için. Evet sevgili izleyenlerim. Birbirine yapışmaması için şu anda una bulan, ne deniyor ona?
buluyoruz.
Buluyorsunuz. Evet.
Tamam.
Evet, e, şu anda köftelerimiz yoğruldu değil mi?
Evet, köftelerimiz una da buladık.
Evet.
Ee, sallayarak tepsiyi şöyle hepsinin un birbirine yapışmaması için köftelerin.
Niye sallıyorsunuz? Onun esprisi. Evet. Evet doğru. Az önce söylemiştiniz. Onun unla bulanmasının sebebi de oydu.
Evet.
E, şu anda terbiye aşaması mı?
Evet, bunu da hazırlamak için şu anda koymayacağız ama e, hazır olması için
Bir daha tekrar edelim izleyenlerimiz için. Terbiye için hangi malzemeler gerekiyordu?
üç yemek kaşığı yoğurt, e, bir yumurta sarısı ekliyoruz.
Evet. Sarısı. E, şu anda yoğurdun içine konuldu.
Bir de yarım limonun suyunu,
Evet. Zaten yemeğimizin ismi ekşili ve terbiyeli sulu köfte olduğu için limonsuz tabii ki olmayacak.
limon suyumuzu da bir dakika şunu
İlave ettiniz.
ekleyeceğim. Limonun suyunu da ekleyip çatal ya da çırpıcı yardımıyla çırpıyoruz.
İyice çırpıyor musunuz?
O da hazır olması için.
Şöyle özetleyebilirsek Nihal Hanım, e, şu ana kadar e, bu yemek için, bu tarif için neler kullandık izleyenlerimiz hatırlamak için?
E, patates e, dört tane, havuç, evet,
Dört baş dediniz. E, küp küp doğradınız. Su, suyun içine koydunuz kararmaması için.
evet, kıymanın içine, içerisine soğan ve baharatlar, artı un, e, terbiyesi için de yumurta, limon ve e, yoğurt.
Evet. Ben şeyim dikkatimi çekti. O ince bulgurla pirinci yirmi dakika kaynamış suda beklettiniz değil mi?
Evet, bulgur ve pirinci bekletiyoruz. E, kısırlık bulgurla, e, köftelik bulgurla pirincimizi.
Ve köfteyi de on dakika yoğurdunuz çünkü e, dağılmaması için.
Evet, evet. Şimdi e, tenceremizi ocağa alıp yağda patatesi biraz kavurup suyunu ekleyip kaynamaya bırakacağız.
Evet. Biraz kavuracağız. Hı hı. Anladım. Tamam.
Evet, şu anda e, tenceremizi ocağa koyduk. Yağımız kızacak mı Nihal Hanım?
Evet, birazcık yağ, yağ kızacak. Daha sonra patates ve havucumuzu ekliyoruz.
Evet, biraz kavrulacak demiştiniz.
Evet, biraz kavrulacak.
Şu sese bakar mısınız? Yani kaç dakika kavrulsun yaklaşık?
Yani bir dört beş dakika yeterli olur.
Hı hı.
Sonrasında e, altı bardak kadar yaklaşık
Evet.
suyumuzu,
Koyacaksınız.
evet, suyumuzu koyacağız.
Evet, şu anda patateslerimiz ve havuçlarımız kavruldu değil mi Nihal Hanım?
Evet, kavruldu. Şimdi suyumuzu
Evet, kaç bardak demiştiniz?
alt, yani göz kararı ama altı bardak kadar dökmek lazım.
Evet, altı bardak.
Eğer e, köftelerden sonra katı gibi olursa biraz daha eklenebilir du-,
Göz kararıyla eklenebilir diyorsunuz.
duruma göre. Evet.
Evet, anladım.
Şimdi sulu bir, e, suyuyla birlikte kaynamasını bekleyeceğiz.
Kaynamasını bekleyeceğiz. Ondan sonra
Köfteleri koyacağız.
evet.
Köftelerle de biraz kaynayıp en son terbiyesine koyacağız.
Hı hı. Tamam, oldu.
Bu aşamada e, tuzunu da
Evet. Ne kadar? O da göz kararı değil mi?
iki çay kaşığı yeterli olur.
İki çay kaşığı. Tamam. Evet, şu anda e, kaynamaya başladı. Ve artık köftelerimiz konuluyor değil mi Nihal Hanım?
Evet, köftelerimizi
Evet, şöyle gösterelim.
unladığımız,
Evet. Harika görünüyor. Hepsini Levay T V aracılığıyla izliyorsunuz. Doyuran lezzetlerde bugün ekşili ve terbiyeli sulu köfte tarifimiz. Merakla bekliyorum tadını. Peki Nihal Hanım, şimdi bunlar ne kadar duracak? Şimdi koyduktan sonra köfteleri.
yani bir beş on dakika yine kaynayacak. Zaten e, piştiğini köfteler e, belli eder yani. Bak, kaşıkla baktığımız zaman farkına varırız.
Evet. Eğer diyelim ki daha pişmedi, biraz daha.
Biraz daha kaynatırız.
Peki kısık ateşte mi demiştiniz?
Ya orta ateşte, e, çok da yüksek ateşte olmamalı. E, dağılmasına neden olmasın. Kaynadıktan sonra da terbiyesini e, ekleyeceğiz ve yemeğimizi tamamlamış olacağız.
Evet. Peki bu e, şimdi akşam yemeğinin günün menüsü oluyor bu. Bunun yanına ne yakışır? Hani pirinç pilavı mı, bulgur pilavı mı? Ne gider?
Bulgur pilavı
Daha yakışır gibi değil mi?
olabilir. Daha güzel olabilir. Artı çorba. Şöyle bir hafif hafif e, karıştırıyoruz dikkatli bir şekilde.
Da, şey dikkatlice dağılmasın diye köftelerimiz.
Ve e, kaynamaya bırakıyoruz.
Kapağını da tamamen kapatmadan hafif açık bırakarak kaynamaya bırakıyoruz.
Evet. Evet, e, şu anda kaynadı değil mi Nihal Hanım?
Evet, kaynıyor. Piş, e, pişti. Yani büyük oranda pişti artık.
Şu anda terbiye kısmına mı geldik?
Evet, terbiye kısmına geldik. E, su, sıcak suya direkt konduğunda kesilme olabilir. O yüzden tenceremizden biraz su alıp alıştırmak için
Bunu bir daha söyler misin? Bu püf noktası gibi geldi işin.
terbiyenin içerisine yemeğimizin suyundan azar azar ekleyip ısıya alıştırıyoruz.
Ha, direkt koymuyorsunuz. Ha, alıştır, alıştırıyorsunuz. Bakın bu çok önemli.
Yumurta olduğu için içinde e, direkt koymak e, iyi olmayabilir.
Evet. Ha, alıştırıyorsunuz.
Son. Evet, alıştırıyorum. Yani terbiye de ısınıyor. Sıcaklığı artıyor artık. Su eklediğim için artıyor.
Bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Evet sevgili izleyenlerim, kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.
Şimdi, şimdi altını, altını kısıyoruz.
Evet, dinliyorum.
Tamamen kısıyoruz.
Kısıyorsunuz. Kısık ateş.
Ee, hem karıştırıp hem terbiyeyi azar azar bir anda devirerek değil de
Yavaş yavaş. Hem karıştırarak.
yavaş yavaş.
Evet, ne yaptık? Kısık ateşi en kısa hale getirdik. Hem karıştırıyoruz hem de yavaş yavaş terbiyemizi döküyoruz.
Bu aşamada acele etmiyoruz. Şu şekilde tabağımızın içinde
Ben bir şey dikkatimi çekti Nihal Hanım. O zaman e, bu yemeği yapmak zor değil o zaman.
tekrar altını biraz daha açıyoruz.
Herkes yapabilir.
Zor değil, hem bereketli, e, az bir kıymayla bir tencere yemeğimiz oluyor.
Evet. Evet, gerçekten çok güzel.
Biraz daha bu şekilde kaynayıp kapatıyoruz ve yemeğe hazır hale geliyor.
Evet, şöyle bir güzel göstereyim. Şu güzelliğe bakın.
Altını tekrar açıyoruz artık biraz daha.
Evet, tekrar e, kısık da az önce tekrar açtınız.
Evet.
Evet, şu anda e, ekşili ve terbiyeli sulu köftemiz oldu. Sunumu hazır. Ben de çok acıktım. Merakla bekliyorum. Tadına bakacağım. Nihal Hanım çok güzel görünüyor.
İnşallah tadı da güzeldir.
Evet, elinize sağlık. Valla ben şöyle bir tane tadayım. Şöyle köftesinden de şöyle yiyeyim. Harika. Böyle bir lezzet yok gerçekten. Teşekkür ediyorum. Elinize sağlık Nihal Hanım. Evet sevgili dinleyenler, Doyuran Lezzetler programında bugün size ekşili ve terbiyeli sulu köfteyi Nihal Hanım'la beraber tanıttık. Başka bir lezzetlerde, başka bir doyuran lezzetlerde tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.